Nedir durum?
Doktor sabah vizitesinde bakmış, Kadir Efendi Türk gibi. Taburcu kağıdını falan da imzalamış. Fakat ne hikmetse cezaevi savcısına ulaşamamışlar. Nakil için yani.
Anladım.
Şimdi ben diyorum ki bunu burada böyle bırakmak olmaz. Bunu alıp ben emniyete götüreyim. Nakli onaylanana kadar. Hani bilmek istersiniz diye söyledim. Sizin için de uygunsa tabii.
Uygundur.
Çocuklar getirin tutukluyu. Emniyete götürüyoruz bunu hadi.
Ulan baba. Ulan sen benim çocuğumdan ne istedin lan? İt oğlu it. Kardeşimi aldın sen benden. Kardeşimi. Sen bunu hak ettin. Ulan. Ulan gücün gencecik çocuğa mı yetti ha? Ha? Kansız.
Tamam lan alın götürün şunu tamam.
Çekecek cezasını baba, tamam.
Ben ölmedim lan daha. Daha hayattayım. Son nefesimi verene kadar evlatlarıma dokunanı yakarım. Anladın mı? Yakarım.
Metin baba. Hastanedeyiz, burası yeri değil. Ben geçiyorum savcım.
Bir su vereyim sana. Çınar kendine geldiğinde seni böyle görmesin. Biraz otur dinlen. Ama beni de haberdar et.
Günaydın. Nasılsın? İyi olacaksın. İyi olacağız.
Gerçekten mi?
Evet. Hepsi babanın suçu. Bütün bu acıları yaşamamızın nedeni o. Ama bu da geçecek. Bunu da atlatacağız.
Anne! Bana oynamana gerek yok. Ne düşünüyorsan söylesene. Gerçek düşüncelerini söyle. Bağır, çağır, haykır hadi.
Günaydın Yekta Bey.
Haber verdiğim herkes geldi mi?
Geldiler efendim.
Telefon bağlama, içeri kimseyi alma, çay falan da yollama.
Tamam.
Günaydın. Günaydın.
Herkes elindeki işi devretsin. Bugünden sonra tek bir iş var. İnci Erguvan dosyası.
Binamızı tanıyalım turu ister misin ufaklık? Asma artık suratını. Bugün ilk iş günü. Böyle başlama.
Aklım Çınar'la Ilgaz'da benim. Sabah da uğrayamadım. Akşam da ara dedim, aramadı zaten. Ben öğle arasında bir gideceğim.
Peki o zaman hayırlı olsun Hakim Hanım. Bir şeye ihtiyacın olursa abim burada.
Sayın savcım.
Söyle.
Başsavcım rahatsızlanmış.
Hayırdır ya? Nesi var?
Kalp krizi geçirmiş, ameliyata girecekmiş, bypass.
Ha. Yerine kim vekalet edecekmiş?
Ameliyata alınmadan talimat vermiş. Ilgaz savcı bakacakmış.
Ya bu nasıl oluyor ya? Ha ikimiz de vekiliz. Niye onu atıyor yerine? Ya adamın kardeşi cinayetle suçlanıyor. Tutmuş hala onu seçiyor.
Şimdi çok dürüst ya. Belki o yüzden dahil etmedi kafasında sayın savcım. Zaten kimse şüphelenmez ki Ilgaz savcıdan. Bayağı dümdüz, dürüst bir insan kendisi.
Dürüst mü? İşinde de iyi. Ben neyim Rıdvan? Ha? Ben neyim Rıdvan?
Şimdi sayın savcım sizin elinize tabii ki kimse su dökemez. De dün narkotikte öyle kendi kardeşini bile yaktı falan diye ben şey yapınca o yüzden söyleyeyim dedim.
Ha. Bir avuç malı versinler, dürüstlük pozu versinler. Ondan sonra da şüphelinin evinden eşya yürütsünler, öyle mi? Bu mu dürüstlük? Göreceğim ben dürüstlüklerini. Ara Ceylin'i. Bugün beni görsün. Soracaklarım var.
Hemen sayın savcım.
Tamam, müfettiş yapma. Sağ ol.
İyi hadi bakalım gel.
Hadi. Hadi yavrum. Allah zihin açıklığı versin.
Sağ ol dedi.
Teyzoş.
Canım. İyi misin?
Yani.
Niye babam bıraktı seni?
Sorma. Yeni düzen buymuş.
Herkes iyi mi?
Bence toptan kafayı yediler de.
Çok mu kızgınlar bana?
Evet.
Herkes evde olacak değil mi? Bak babamın evde olması gerekiyor biliyorsun.
Dün gece seni aradıktan sonra her şeyi hallettim.
Hı hı.
Sen yani onlar herkes evden çıktıktan sonra senin gelip kalan eşyaları alacağını sanıyorlar. Ağzımdan kaçırmış gibi yaptım.
Hı. Nöbetteler yani. Anladım. Ama sen bir tanemsin. Sayende eve dönüşüm hızlandı.
Oo, hemen gel kurtar beni teyzoşum. Lütfen, lütfen, lütfen.
Geleceğim. Geleceğim, çok az kaldı, tamam. Geleceğim. Her şey ortaya çıkacak.
Zil.
Hadi git. Seni seviyorum.
Öpüyorum.
Alo.
Ah merhaba Rıdvan ben. Pars Savcı'nın kalem memuru.
Buyurun.
Sayın savcım bugün sizi mutlaka görmek istiyor.
Neden? Çınar Kaya ile mi ilgili?
Bana sadece sizi aramam söylendi ama muhakkak bekliyor.
Tamam. Öğleden sonra gelirim.
Bekle. Nedir?
Viyadükte ceset bulunmuş. Kimliği belirsiz. 30'lu yaşlarda erkek. Ekipler orada.
Of. Tamam bana da bilgi geçsinler, geçsin. Yürü. Evet, buyur bakalım Kadir Efendi. Sevk emrin gelene kadar seni biraz misafir edelim burada. 2 numaralı oda savcı.
Hayırdır Kadir? Yerini mi yadırgadın? Biraz konuşalım seninle. Ben sorayım. Sen anlat. Güzel güzel bir konuşalım.
Çınar. Çınar. Oğlum. Ha. Hadi. Aç gözünü. Çınar. Çınar. Baba. Tamam. Tamam. Tamam oğlum. Tamam. Yorma kendini. Buraya bakın. Hasta kendisine geldi. Buraya doktor gönderin. Çok şükür. Şükürler olsun kendine geldi. Çok şükür Allah'ım. Çok şükür.